Zamanın sisleri arasında kaybolmuş bir dünya. İnsanlık tarihinin en eski beşiklerinden biri. Mezopotamya. Bu bereketli topraklar, kadim uygarlıkların yükselişine ve düşüşüne tanıklık etmiş, sayısız medeniyetin izlerini taşıyor. İşte bu topraklarda kök salan Sümerler, tekerleğin dönmeye başladığı, yazılı dilin ilk kez hayat bulduğu, medeniyetin temellerinin atıldığı bir dönemde parıldayan bir yıldız gibiydiler. Ancak Sümerlerin mirası sadece bu somut başarılarla sınırlı değildi. Onlar ardında bıraktıkları gizemler ve sırlarla da insanlığı büyülemeye devam ediyor. Zihinsel arayışa hoş geldiniz. Tarihçiler, arkeologlar ve dil bilimciler Sümerlerin bıraktığı yazıtları, eserleri ve mitleri inceleyerek bu kadim uygarlığın sır perdesini aralamaya çalışıyorlar. Ancak her yeni keşif yeni soruları da beraberinde getiriyor. Sümerlerin toplumsal yapısı, dini inançları, teknolojik ve bilimsel bilgileri, hatta mitolojik hikayeleri bile hala tam olarak anlaşılabilmiş değil. Sümerler sadece kendi yaşamları hakkında değil, aynı zamanda tüm insanlık tarihine dair ipuçları da sunuyor. Tarih öncesi zamanlardan antik çağın büyük imparatorluklarına kadar uzanan bir süreçte var olan Sümerler, komşu medeniyetlerle etkileşimde bulunmuş, ticaret yapmış, savaşmış ve kültürlerini paylaşmışlardır. Ancak bu etkileşimlerin yanı sıra kendi içlerinde de birçok gizemi barındırıyorlar. Bu gizemler bazen bir tanrının hikayesinde, bazen bir kralın yazıtında, bazen de bir astronomun gözlemlerinde karşımıza çıkıyor ve bizi geçmişin derinliklerine çekiyor. Gelin şimdi Sümerlerin bize bıraktığı bu en büyük beş gizeme yakından bakalım ve bu gizemlerin insanlığın evrenselliğini, antik toplumların bize ne kadar yakın ya da uzak olduğunu ve tarihin derinliklerinde nelerin saklı olduğuna dair önemli ipuçlarını nasıl sunduğunu keşfedelim. bir. Gılgamış Destanı. Gılgamış Destanı duymayanınız var mı? Gılgamış Destanı antik edebiyatın en eski ve en etkileyici örneklerinden biridir. Bu destan, insanlık tarihinin başından beri var olan en temel sorunlara, duygulara ve arayışlara dokunarak ebedi bir öneme sahip olmuştur. Destanın merkezinde Uruk kralı Gılgamış bulunmaktadır. Gılgamış'ı anlayabilmemiz için hayal sınırlarımızı biraz genişletmemiz gerekiyor.
Yarı tanrı, yarı insan olan Gılgamış hem fiziksel hem de zihinsel olarak olağanüstü bir varlık olarak tasvir edilir. Ancak bu mükemmelliyet onu kibirli ve baskıcı bir hükümdar haline getirmiştir. Halkının yakarışları üzerine tanrılar ona bir arkadaş ve eşit bir rakip olarak yaratılan Enkidu'yu gönderirler. Bu iki varlık arasındaki derin dostluk ve maceralar destanın başlangıcını oluşturur. Gılgamış ve Enkidu'nun birlikte yaşadığı maceralar, ikisinin de kendi içlerindeki değişimi ve olgunlaşmayı keşfetmelerine olanak tanır. Ancak Enkidu'nun trajik ölümü destanın en dramatik anını oluşturur ve Gılgamış'ın hayatındaki dönüm noktasını işaret eder. Bu kayıp Gılgamış'ı ölümsüzlük arayışına sürükler. Bu da onu bilgelik tanrıçası olan Siduri'ye, ölüm ve ölümsüzlük üzerine düşünceleriyle ünlü Utnapishtim'e ve en sonunda da kendi içsel gerçeklerine götürür. Destanın en çarpıcı bölümlerinden biri tufanın anlatıldığı kısımdır. Bu bölüm Nuh Tufanı efsanesiyle büyük benzerlikler taşır ve birçok kültür arasındaki ortak mitolojik temaların nasıl oluştuğuna dair soruları da beraberinde getirir. Ancak bu hikayeler tarihte gerçekten meydana gelmiş küresel bir felaketi mi temsil ediyor, yoksa farklı kültürlerin benzer metaforları kullanılarak evrensel insani deneyimleri anlatma çabası mıdır? Gılgamış Destanı, insanlığın kendi ölümlülüğü ile nasıl yüzleştiğini, dostluk, kayıp, ölüm, bilgelik ve ölümsüzlük gibi evrensel temaları ele alarak anlatır. Ancak destanın bazı bölümleri metnin farklı versiyonları arasında değişiklik gösterebilir ve bu hikayenin nasıl evrildiğine dair ilginç soruları gündeme getirir. Sonuç olarak Gılgamış Destanı sadece Sümer uygarlığının değil, tüm insanlığın derinliklerine dair ipuçları sunan eşsiz bir edebi şaheserdir. Bu destan hem bize antik dünyanın düşünsel ve kültürel zenginliğini gösterir hem de bugün bile bizi etkileyen evrensel insan deneyimlerini yansıtır. Bu nedenle Gılgamış'ın arayışı aslında her birimizin içinde bulunduğu bir yolculuktur. iki. M'den Öğreti. Sümer inancında M kavramı sırf soyut bir fikir olmanın ötesinde tanrısal bir öğreti ve evrenin işleyişi ile ilgili derin bilgileri temsil eder. Birçok eski medeniyette kutsal bilgilere rastlamak mümkündür. Ancak Sümerlerin M kavramı bu bilgilerin bir araya getirildiği ve uygarlıkta doğrudan ilişkilendirildiği nadir örneklerdendir. M kavramı Sümer toplumunun temel taşlarını oluşturan bir dizi ilahi emir ve prensiptir. Bu prensipler ritüellerden, törenlerden, normlardan ve sosyal düzenin kurallarından oluşmaktadır. M'nin kutsal metinlerdeki tasviri tanrıların hükmettiği bir güç olarak anlatılır. Bu tanrısal düzenin insanların dünyasına yansıması olarak da düşünülebilir. Enlil, Enki ve İnanna gibi Sümer tanrı ve tanrıçaları bu ilahi bilgilerin koruyucuları ve taşıyıcıları olarak kabul edilirdi.
Özellikle İnanna'nın Enki'den M'leri alarak Uruk kentine getirdiği hikayesi bu kavramın Sümer mitolojisindeki önemini gösterir. İnanna'nın bu seyahati bilgelik ve uygarlığın nasıl yayıldığına dair bir alegori olarak yorumlanabilir. Ancak M kavramının derinliği ve genişliği pek çok soru işareti bulunmaktadır. Bu prensiplerin tam olarak ne olduğu, nasıl uygulandığı ve Sümer toplumunun bu ilahi bilgilere nasıl eriştiği hala gizemini korumaktadır. Bu bilgilerin tanrısal bir kaynaktan mı geldiği yoksa zamanla birikim ve deneyimler sonucu mu oluştuğu konusunda kesin bir bilgiye sahip değiliz. Bu gizem Sümer uygarlığının sadece teknolojik veya materyal başarıları ile değil, aynı zamanda düşünsel ve ruhsal boyutta da ne kadar ileri bir toplum olduğunu gösteriyor. M kavramı insanlığın evrenle, toplumla ve bireysel benlikle olan ilişkisini derinlemesine sorgulamaya teşvik eden bir öğretidir. Bu nedenle bu kavramın tam anlamıyla anlaşılması Sümer uygarlığının felsefesine ve dünya görüşüne ışık tutabilir. üç. Sümer Kral Listesi. Sümer uygarlığının tarihi kayıtlara döküldüğünde bıraktığı en şaşırtıcı metinlerinden biri kuşkusuz Sümer Kral Listesi'dir. Bu liste Sümer'de hüküm süren kralların sıralı bir şekilde isimlerini, hüküm sürdükleri şehirleri ve saltanat sürelerini içerir. Ancak sıkı durun, bu sıradan bir kral listesi değildir. Çünkü içerisinde yer alan bazı bilgiler modern bilim adamlarını ve tarihçileri hayrete düşürmüştür. Liste, bilinen tarihsel kralların yanı sıra Sümer mitolojisine göre büyük tufandan önce hüküm süren ve binlerce yıl boyunca yaşadığına inanılan efsanevi kralları da içermektedir. Bu efsanevi kralların uzun yaşam süreleri bazen on binlerce yıl olarak belirlenmiştir. Bu da tarihsel gerçeklikle mitolojik anlatı arasındaki çizginin nerede çekildiği konusunda birçok soru işareti yaratmıştır. Listedeki kralların saltanat sürelerinin zamanla nasıl daha insani rakamlara indiğini görmek mümkündür. Bu durum bazı araştırmacılarda ilk Sümer krallarının tanrısal veya yarı tanrısal varlıklar olabileceği fikrini oluşturmuştur. Ancak bu teori antik dünyada tanrısal krallık anlayışının genel bir tema olabileceği düşüncesiyle de desteklenmektedir. Yani bu uzun yaşam süreleri kralların kudretini ve önemini vurgulamak için abartılı olabilir. Bu liste Sümerlerin zaman algısının ve tarih yazımının nasıl olduğuna dair değerli bilgiler sunar. Tarihin ve mitolojinin birleştiği bu noktada Sümer uygarlığının evrensel hikayelerle kendi tarihini nasıl örüştürdüğünü gözlemlemek mümkündür. Ancak Sümer Kral Listesi aynı zamanda tarihçilere ve arkeologlara antik dünyanın gerçekleri ve inançları arasında nasıl bir denge kurmaları gerektiği konusunda da bir ders verir. Bu eşsiz metin, tarih ve mitoloji arasındaki sınırın ne kadar kaygan olabileceğini ve antik kültürlerin dünyayı nasıl gördüğüne dair derin içgörüler sunar.
dört. Sümer kozmolojisi ve gökbilim. Sümerler, antik dünyanın en öncü medeniyetlerinden biri olarak hem kozmolojik hem de gökbilimsel anlamda büyüleyici bir bilgi birikimine sahipti. Bu birikim, onların dini inançlarına, mitolojik hikayelerine ve günlük yaşantılarına derinlemesine işlemiş durumda. Sümer kozmolojisi, evrenin yaratılışı ve yapısı hakkında dikkat çekici anlatılara sahiptir. Bu anlatılarda evrenin sularla dolu bir kaos halinde başladığı ve tanrıların bu kaosu düzene koyarak dünyayı yarattığını belirtir. Bu yaratılış hikayesi modern bilimin evren başlangıcına dair teorileriyle doğrudan örtüşmese de antik bir toplumun evrenin başlangıcına dair ne kadar derin düşündüğünü göstermesi açısından çok önemlidir. Gökyüzü Sümerler için hem tanrıların evi hem de zamanın ve mevsimlerin ölçüldüğü bir alan olarak kutsal kabul edilirdi. Sümer gökbilimi özellikle gezegenleri, yıldızları ve ayın fazlarını gözlemleyerek oldukça ileri bir seviyede bilgilere sahip olmuştur. Örneğin Venüs gezegeni Tanrıça İnanna'yı veya Akatlar'da bilinen ismiyle İştar'ı temsil eder ve bu gezegenin gökyüzündeki hareketleri dini ritüeller ve festivaller için bir takvim işlevi görürdü. Ayın fazları tarım toplumu olan Sümerler için ekim ve hasat zamanlarını belirlemek adına hayati bir öneme sahipti. Ayın döngüsü Sümer takvimi üzerinde büyük bir etkiye sahip olup onların ay bazlı bir takvim kullanmalarına neden olmuştur. Ayrıca güneşin doğuşu, batışı ve gökyüzündeki izlediği yol günün saatlerini ya da yılın mevsimlerini belirlemek için bir rehber olarak kullanılırdı. Sümerler, gezegenlerin ve yıldızların konumlarına, hareketlerine ve birbirleriyle olan ilişkilerine dair karmaşık tablolar ve listeler oluşturmaktadır. Bu listeler bir yandan astrolojik anlamlar taşısa da diğer yandan gökbilimin erken dönemlerine ışık tutan değerli bilgiler içerir. Özetlemek gerekirse Sümer kozmolojisi ve gökbilimi bu eski medeniyetin evreni ve doğayı nasıl algıladığını, nasıl bir düzen ve anlam arayışı içinde olduğunu gösteren bir ayna işlevi görüyor. Bu bilgiler Sümerlerin sadece maddi dünyayla değil, gökyüzüyle ve evrenin sırlarıyla da derin bir ilişki kurduğunu ortaya koymaktadır. Onların gökyüzüne dair gözlemleri antik dünyada bilimin ve inancın nasıl iç içe geçtiğine dair bir örnek teşkil eder. beş. Yazının kökeni. Sümerler, tarihin bilinen en eski yazılı belgelerini bize sunan toplum olarak yazının kökenine dair önemli bir anahtar sunmaktadır. Bu yazı sistemine çivi yazısı adı verilmiştir ve bu ad yazının kil tabletleri üzerine sivri bir aletle bastırılarak oluşturulan çivi benzeri izlerden kaynaklanır.
Yazının kökenine dair ilk adımlar başlangıçta basit resimler ve semboller şeklindeydi. Örneğin bir koyunun resmi gerçek bir koyunu temsil edebilir ya da bir bira kabının resmi bira miktarını gösterebilir. Ancak zamanla bu resimler soyutlaştı ve belirli konseptleri ve ideaları temsil eden sembollere dönüştü. Bu evrimsel süreç dilin karmaşıklığını ve çeşitliliğini yazılı formda aktarmada zorluklar yaşanmasına neden oldu. Bu nedenle daha soyut ve sembolik bir yaklaşıma ihtiyaç duyuldu. Bu süreçte çivi yazısı gelişmeye başladı ve resimler, semboller belirli sesleri veya kelime öbeklerini temsil eden sembollere dönüştü. Bu fikirlerin ve konseptlerin daha etkili bir şekilde iletilmesine olanak tanıdı. Yazının bu evrimi Sümer toplumunun sosyal, ekonomik ve dini inançlarını yansıtmaktaydı. Ticaretin artması, bürokrasinin genişlemesi ve dini ritüellerin karmaşıklığı daha karmaşık bir yazı sistemine olan ihtiyacı tetiklemişti. Çivi yazısının genişlemesiyle Sümerler tarih, hukuk, din, edebiyat ve hatta astronomi gibi birçok alanda yazılı kayıtlar oluşturdular. Bunun en bilinen örneklerinden biri daha önce de bahsedilen Gılgamış Destanı'dır. Yazının kökeni üzerine yapılan çalışmalar, insanlık tarihinin bu önemli dönüm noktasının nasıl meydana geldiğini anlamamızda kritik bir rol oynamaktadır. Sümerlerin yazıyı icadı, bilginin nesiller boyu aktarılmasını, tarihlerin kaydedilmesini ve medeniyetin karmaşık yapılarını oluşturmasını mümkün kılmıştır. Bu sadece bir iletişim aracı olarak değil, aynı zamanda insan düşüncesinin ve kültürünün evriminde kritik bir adım olarak yazının önemini vurgular. Sümerlerin bu katkısı onların sadece tarihçiler için değil, aynı zamanda dil bilimciler, arkeologlar ve kültür antropologlar için de paha biçilmez bir miras bıraktığını göstermektedir. Sümerlerin bu beş gizemi, insanlık tarihinin en eski ve en önemli uygarlıklarından birinin derinliklerine ışık tutmaktadır. Bu gizemler, Sümerlerin dünya görüşünü, inançlarını, bilimsel bilgilerini ve kültürel mirasını daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Aynı zamanda insanlığın evrenselliğini, antik toplumların bize ne kadar yakın ya da uzak olduğunu ve tarihin derinliklerinde nelerin saklı olduğuna dair önemli ipuçları sunar. Bu gizemler, Sümer uygarlığının sadece maddi başarıları ile değil, aynı zamanda düşünsel ve ruhsal boyutta da ne kadar ileri bir toplum olduğunu gösteriyor. Sümerlerin mirası, insanlığın ortak geçmişine dair paha biçilemez bir hazine ve geleceğe dair ilham verici bir kaynak olmaya devam ediyor. Onların hikayesi, insanlığın merakının, keşfetme arzusunun ve sınırları zorlama yeteneğinin ne kadar eski ve köklü olduğunu hatırlatıyor.